Konya'nın Karatay ilçesine bağlı Keçeciler Mahallesi'nde bulunan Ali Ulvi Kurucu Caddesi her geçen gün meydana gelen ölümlü ve yaralanmalı trafik kazalarıyla gündeme gelmeye devam ediyor. Virajlı yapısı ve kontrolsüz hız nedeniyle kazaların adeta kaçınılmaz hale geldiği caddede maddi hasarın yanı sıra can kaybı riski de her geçen gün artıyor. Caddedeki trafik yoğunluğu ve sürücü hataları sonucu meydana gelen kazalar, çevredeki esnafı ve mahalle sakinlerini tedirgin ediyor. Esnaflar her gün yeni bir kazayla karşılaştıklarını belirterek yetkililerden acil çözüm beklediklerini ifade ediyor. Keçeciler Mahalle Muhtarı Numan Tekeli, TV42 mikrofonlarına yaptığı açıklamada yaşanan kazaların nedenlerini ve alınması gereken önlemleri dile getirdi.
Bizim buradaki sıkıntımız görmüş olduğumuz viraj. Gelen araçlar burada hem de yeşil dalga var. Işığa takılmamak için hızlı giriyor. Öyle olunca da bu virajı alamayınca direkt buraya araçlar hızlı bir şekilde giriyorlar. Burada gün aşırı sürekli kaza oluyor. Buna şahidiz. Hem esnaf arkadaşlar mağdur, yolun, kaldırımın hiçbir güvenliği yok yayalar için. Yani bu sıkıntının giderilmesini istiyoruz biz.
Mahalle sakinlerinden bir vatandaş da neredeyse her gün kazanın yaşandığını ve bu durumun artık normalleştiğini vurgulayarak yetkililere çağrıda bulundu.
Sitemizde her gün bize şikayet olmakta bu bölgedeki kazalarla ilgili. Hemen hemen her gün, bazen günde iki kez, bazen gün aşırı olmak üzere bu bölgede kazalar meydana gelmekte. Esnafımız bu yönüyle tedirgin. Esnaf dükkanlarımızın içine girinceye kadar kazalar oldu. 2 yıl önce de, bir yıl önce de ölümcül bir kaza oldu. Bu yönüyle biz yetkililerden çözüm bekliyoruz.